Annem öldü.
Rahil'in dünyadan bu kadar çabuk gideceği adından belliydi. Yüce Rabbim, yokluğuna dayanabilmem için bana sabır ver.
Anne. Anne.
Baba, Kenanlılar geldi.
Çok geç.
Nerede?
Çadırdalar.
Çabuk olun. Benimle gelin.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Selam sana kardeşim. Ama geç kaldım. <laughs> Geç kaldım.
Rahil miydi? Üzüntü ve keder, peygamberlerin yabancı oldukları şeyler değil. Bu gibi musibetleri iyi biliriz. Bu acı hadise karşısında da Allah'a sığınıyoruz. Sen Lea olmalısın. Rahil'in kardeşi. Başın sağ olsun.
Görüyor musun oğlum? Geldiğin yer bir kervansaray. Birileri gelirken birileri de gidiyor. Hoş geldin. Gelişin kutlu olsun.
Gelişi kutlu olmadı. Uğursuz. Adını felaketin oğlu anlamında ben onu koyun. O kız kardeşimin ölümüne sebep oldu.
Yeter artık kadın. Ağzından yel alsın. Ölüm ve hayat Allah'ın elinde.
Bu çocuğun bir günahı yok. Adını ben onu değil, Bünyamin koydum. Sağ kolum anlamında. Babasının sağ kolu olacak.
Sen kimsin yavrum?
Yusuf, Rahil'in oğluyum.
Demek sen de Rahil'in yadigarısın. Herkesten önce senin başın sağ olsun yavrum.
Anne. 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 Anne.
Ey Rabbim!
Ey Rabbim!
Rahil'in ruhuna rahmet et.
Rahil'in ruhuna rahmet et.
Amin.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.